Selam arkadaşlar. Bu videoda mobil verinizin şifresini nasıl değiştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi telefonunuzdaki interneti paylaşmak için interneti kullanacak tarafın telefonunuzun mobil veri şifresini girmesi gerekiyor. Şimdi bu şifreyi nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Bu iki şekilde değişebiliyor. İki yolda teker teker göstereceğim. Hemen ayarlara gidiyorum. Ayarlara geldikten sonra bağlantılar kısmına gidiyorum. Ve biraz aşağıya kaydırdığımda mobil erişim noktası ve internet paylaşımı bölümü var. Buraya tıklıyorum. Daha sonra en üstte mobil erişim noktası var. Şimdi buraya gidiyorum. Evet, mobil verinizin şifresini tam olarak buradan değiştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi orta tarafta şifre bölümü var. İnternetinizin şifresini buradan değiştirebilirsiniz. Benim şifremi zaten görüyorsunuz. Şimdi ben de bu şifreyi değiştireceğim. Kafama göre kolay bir şey yazıyorum ve kaydet diyorum. Kaydet dediğim anda mobil verimin şifresi değişmiş oldu. İlk adım buydu. Şimdi diğer adıma geçelim. Bu çok daha basit bir işlem. Yine görev çubuğunu ekrana getiriyorum ve mobil erişim noktası var. Mobil verinin yanında. Buraya basılı tutuyorum. Zaten demin geldiğimiz yere yine gelmiş olduk. Böyle de kolay bir şekilde mobil verinizin şifresini değiştirebilirsiniz. Hatta bu çok daha pratik bir yöntem. Yani ayarlara gidip de bir sürü e, sekme geçmek zorunda kalmıyorsunuz. Direkt görev çubuğunu indiriyorsunuz ve mobil erişim noktasına uzun basıyorsunuz. Bu şekilde de şifrenizi değiştirebilirsiniz tabii ki. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.